Herkese selam arkadaşlar. Bugün Legend çarkı çevireceğiz. Biliyorsunuz ki Lesley Legend'ı yirmi beş Nisan'da bizim sunucularımıza gelecek ve e, Legend alma şansı yakalayacağız. Üstüne üstlük yanında çok güzel hediyeler de veren, çok güzel kostümler de veren bir çekiliş. E, kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Kaçırmayın bu etkinliği. Lesley Legend alamasanız bile mutlaka ve mutlaka kesinlikle bir kostüm alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan marketten girerek efsane istek bölümünde e, bu ekrana denk geliyorsunuz ve burada arkadaşlar kurallar açık ve net belli. E, süper çark ödülleri, işte bir x çekiliş yapmayacağız biz, süper x çekiliş yapacağız en fazla şu sağ tarafta gördüğümüz gibi. Şimdi ödüllere bakıyoruz. Süper ödüller dediği olay var. Lesley Legend kostümü zaten burada mevcut. E, bunu almak için uğraşacağız. Ayrıyetten efsane istek epik kostüm sandığı var. E, açarak şu ödülleri elde edin diyor. Muğlak Gölge, Hayabusa, Ejderha Kız, Kagura, Bayan Zombi, Ruby ve olasılık mekanizmasına sahip olmadığınız ödüllere öncelik verecek şekilde düzenlenmiştir. Ardından Muay Thai Kralı, Karabasan Franco'nun kostümü, Ametist Dansı, Günüver ve ardından Kaplan Pençesi Belerick kostümü. Burada da efsane istek avatar çerçevesi var. Normal ödüller bunlar, diğer etkinliklere göre çok çok daha iyi ve çok çok daha avantajlı arkadaşlar. Çünkü Nana, Keren'in special kostümü, e, Kufra'nın ölüm dişleri kostümü, ekstradan şafak kristalleri. Önemli olanlar da bu şafak kristalleri. Neden diyeceksiniz? Çünkü hem e, Legend çarkı çevirmenize yarıyor hem de Zodiac kostümü almanıza ya da yeni gelen hero'ları yeni gelen kısmından e, on on çevirerek almanızı sağlıyor. Çok güzel bir etkinlik. Ayrıyetten dediğim gibi büyülü çark iksiri de mevcut. E, şu olayı da çok güzel. Nadir kostüm parçası arayan birçok oyuncu var arkadaşlar. Nadir kostüm parçası da alabilirsiniz ve e, deneme kartları da çıkma ihtimali var. Sizler için şimdi bunu çevireceğim. Üstüne üstlük sekiz yüz elması arkadaşlar, yani sekiz yüz elmas değerinde iki kostümü de bu çekilişten alabilirsiniz. Yani marketten daha uygun fiyata bu çekilişte kazanabilirsiniz. Çıkma şansı çok yüksek. Şimdi sizler için çevireceğiz arkadaşlar. Ee, bir kez indirimi varmış. yüzde yüz indirim kullanılmış burada. Şöyle normal bir kez ben bir normal çevireyim. Bu şey arkadaşlar, animasyonu bunun. Evet, ne çıktı? Efsane istek avatar çerçevesi çıkmış. Ee, bunu daha sonra değerlendireceğiz. Şimdi süper çekiliş yapacağız. Göreceksiniz arkadaşlar. on iki bin altı yüz kırk üç elmasım var şu an. Ee, dört yüz yirmi bir çevire çevire yapacağız. iki yüz normalde buydu, daha düşüktü. yüzde yüz indirimi onda da kullanabilirdim ama normalinde kullanmayı tercih ettim. Burada da zaten yazıyor, dokuz çekilişten sonra aşağıdaki ödüller garanti edilir diyor. Yani dokuz çekiliş yaptıktan sonra bunları alacağız yani arkadaşlar. sekiz yüz elmas Dediğim gibi bir de yüzde yüz indirimi hesap edin. Az önce iki yüz küsürdü. Ee, sekiz yüz elmasa, yani üç çevirmeye kesinlikle ve kesinlikle marketten alamayacağımız kostümleri buradan sekiz yüz elmas değerinde alabiliyoruz. Başlayalım. Ee, hadi bismillah. Bakalım ne geliyor. Kaplan pençesi verdi arkadaşlar. Bu birinci kostümümüz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yedi yüz doksan ikiye yapıştıracağız arkadaşlar. İkinci çevirişimiz. Buradan da efsane istek jetonunu alabiliyoruz. Basıyorum. Ane, Anetist dansı çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle düşünün. Bakın söylüyorum yine tekrardan. Ve verdikleri ödüller arkadaşlar. Hediyeler bunlar. Muğlak gölge deneme kartı, sekiz nadir kostüm parçası, ametist dansı, kahraman parçası ve sihir tozu. yüz küsür elmasa çevirdiğimizi düşünün. iki yüz küsür elmasa ilkini ben onu ilk çekilişte kullanmıştım. Süper çekilişte değil. İkincisini dört yüze kullandığımızı varsayın. beş yüz, beş yüz elmasa iki kostüm hediye etmiş, e, elde etmiş olduk arkadaşlar. Bir süper çekiliş daha yapıyorum. Bakalım neler geliyor. Franco'nun Karabasan kostümünü ayrıyetten beş iksir, on nadir parça ve elli şafak kristali, sihir tozları bitmiyor. Deli gibi. Tekrardan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi şunlar kaldı. Alacağız. Alacağız. Mutlaka alacağız. Ver o Leslie'yi. Muay Thai kralını verdi. Muay Thai kralı da elit bir kostüm. Ekstradan yanında yüz şafak kristali, nadir kostüm parçası verildi arkadaşlar. Ve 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 en sevdiğim özellik. Efsanevi istek jeton arkadaşlar. Bayılıyorum buna. Bakın şuradan altı yüz yirmi tane oldu. Efsanevi istek etkinliği çekiliş için her bir istek veriyor. Yani bir elmas değerinde. Ayrıca altı yüz yirmi elmas gibi de oldu. Bunları aldık. Bunlarda bir şey yok. Şimdi kaldı beş çekilişimiz. O Leslie'yi alacağız. O Leslie'yi mutlaka alacağız arkadaşlar. Vermedi. yirmi beş tane nadir kostüm parçası. Ee, efsanevi istek epik kostüm sandığını bu arada aldık arkadaşlar. Onu da değerlendireceğiz. Şöyle altıyla çevirdik. yedi yüz taneyi tamamlandık. Oradan da mutlaka ve mutlaka bir tane alacağız. Basıyorum. Geldi hadi. Au, pijama partisi, ölüm düşleri ve Lesley Legend arkadaşlar. Sonunda Lesley Legend'ımızı aldık ve yanında inanılmaz kostümler geldi.
I will what I
Kostümümüz burada ve Kutsal Ajan kostümü aldı. dört adet kostüm çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kerry, Nana, Khufra, Lesley'in Legend'ı ekstradan ekstradan arkadaşlar diğer kostümleri de söylemiyorum bile. Şimdi buradan geliyoruz. Çantamıza giriyoruz. Ee, lö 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 lö. Evet, nerede? Burada. Evet, burada açtık. Ruby'nin epic kostümü geldi arkadaşlar. Bakın ne kadar çok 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 ucuza aldık bu kadar kostümü. Yani şu an aldığımız kostümler inanılmaz derecede çok çok iyi. Yani çok pis kâra geçmiş olduk arkadaşlar burada. Yani yaklaşık on bin elmasa buradaki her şeyi silip süpürdük abi. Buradaki her şeyi silip süpürdük. Lesley Legend kostümümüzü de aldık. Şimdi bir Lesley Legends'la bir güzel bir oyun oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Lesley Legends ile ilk oyunumuzu şu an oynuyoruz ve yanında aldığımız efsane ödülleri abi aklımdan çıkaramıyorum gerçekten. Muay Thai Kralı aldık, Nana'nın Special'ını aldık, Ruby'nin Epic'ini aldık, e, Khufra aldık, Odette aldık, onu aldık, bunu aldık, Guinevere'in Amethyst dansını aldık. Böyle var ya, akla zarar en az dört beş binlik e, bir kostüm aldık. dört beş bin elmaslık bir kostüm aldık. Lesley de çok çok ucuza geldi. Daha bakın e, nadir parçaları var.
I feel the rush when the crosshair's on you.
Of abi vuruşu bile çok güzel. Nadir parçalar var. Şafak kristalleri var. Büyük kristalleri var ve kahraman parçaları da var. Yani abi görüp görebileceğiniz son zamanlarda en iyi etkinlik diyebilirim size. Ulan vuruşa bak be. Ne tatlı vuruyor. Of of of. Efektleri de bayağı iyi bakın. Burada abi öne doğru bir şey fırlatması vesaire. Ve e, burada mermisinin bayağı iyi olması. Clint'in eski halini hatırlayanlar var mı? Biraz benziyor değil mi?
No.
Ben benzetiyorum açıkçası. Şimdi şöyle şuna da şöyle vuralım. Bak, bak şimdi gelse gelmiyor. Şöyle evet, birazdan ultisini açacağım arkadaşlar görmek için.
I feel the rush when the crosshair's on you.
Efsane bir ses efekti yapmışlar karaktere. Bayıldım. Kostüme daha doğrusu. Ee, gerçekten güzel olmuş.
Is all it takes.
Yani bu etkinliği kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, imkanı olan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu etkinliğe katılsınlar. Yani marketten alamayacağınız kostümleri bu etkinlikle alabiliyorsunuz.
Feel the rush when the crosshair's on you.
on numara bir şey. Ee, sizlere special özel kostümler de veriyor. Mesela ee, Amethyst Dance'ı alınıyor mu bilmiyorum ama e, Ruby'nin Epic skin'inin alınmadığını biliyorum.
Faster than a bullet.
O süre sınırlı. Onun haricinde Muay Thai e, çıktı, special kostümler çıktı. Yani inanılmaz şeyler çıktı arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin diye söylüyorum. Yani bu etkinlik kaçmaz. yirmi beş Nisan'da gelecek. Evet, ultisini açıyoruz.
When the bullet leaves your
Uhu! Ultinin güzelliğine bak. Abi kanat açıyor ya bildiğin.
There's nowhere.
Düşük kafasına vurdum onun. Şöyle abi hemen kız botları da alalım kendimize. Ne haber la bot?
One shot.
Şimdi bir ulti daha açmak istiyorum. Ultim bir gelsin abi. Uzaktan bir ulti açmak istiyorum çünkü. O kanatları görmek istiyorum yani. O kanatlar için her şey yapılır. Hemen buradan da bir tane saldırı hızlı dümenden bir fırtına çıkalım. Evet, şurada bir tane var.
It's all over when the bullet flesh.
Kanatları kes.
There's nowhere once you're within my range.
Abi efsane atış ediyor ya. Gerçekten düşmemek elde değil arkadaşlar. Kagura'mı kilimi çalıyordu lanet bot. İkinci yeteneği deli dehşet zaten.
Faster than a speeding bullet?
Çok güzel bir görsel efekti yapmışlar.
No way.
Yani ben öve öve bitiremedim. Şaşkınlık içerisindeyim. Bu kadar hediyeyi bir anda vereceğini düşünmüyordum açıkçası.
There's nowhere to hide once you're within
Ee, böyle bir etkinlik geleceğini bile aklımın ucundan geçmezdi. Akıl edemezdim. Yani almak istediğiniz kostüm varsa Hayabusa'nın Molak gölgesi de çıkabilir.
one shot is all it
Bakın o sandıktan. Ekstradan bir avatar çerçeveniz var. Tekrar söylüyorum. Kufra, e, efendime söyleyeyim Nana. Şöyle bir ulti açayım şuna.
It's all over when the bullet meets your flesh, when the crosshair's on you.
Bışık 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 bışık. Vurdum. Ben kaç kostüm aldığımı sayamadım arkadaşlar. Siz saydıysanız zaten e, etkinliğin büyüklüğünü anlamışsınızdır demek.
Slain.
Yani bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. İmkanı olanlar abi alsın. Yani on bin elmasa bunların hepsini hallettik.
Faster than a speeding bullet? No way.
Kaç tane kostüm alındı? Şöyle şunları da vuralım. Şöyle hızlı hızlı alalım abi. Vallahi şu an sırf efektlerini görmek için sabah akşam Lesley oynayabilirim yani burada. Geliyorum. Kafasına vurdum onun.
Feel the rush when the crosshair.
Evet, görünümü de çok iyi burada. Yani e, skill efektleri olarak şu Q'ya bastığınız zaman ilk yeteneğine bakın çok böyle tatlı bir duruşu var ve silah parlıyor. Efsane bir şey. Hemen şurayı da ittirelim.
Faster than a speeding bullet? No way.
Ekstradan e, marketten sekiz yüz elmas değerinde alabileceğiniz, hatta sekiz yüz elmasa bile e, alamayacağınız kostümleri buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
There's nowhere to hide once you're
Daha uyguna ve daha ucuza denk geliyor. Yani ilk çevirmede yüzde yüz indirim var. İkinci ve üçüncü çevirme e, dört yüzde başlıyor.
is all it takes.
Ben o ilk çevirmeyi normal çekilişte kullandığım için öyle oldu. Süper çekiliş yapmadım. Orada bir denemek amaçlı.
Crosshairs on you.
Ekstradan galiba bir tane ücretsiz de veriyor olabilirdi. Tam hatırlamıyorum şu an ama ee, yüzde yüz indirimli galiba geliyor.
There's nowhere to you're within my range.
Ücretsiz vermiyordu sanırsam. yüzde yüz indirimli geliyor. otuz dokuz elması küçüğünü çevirdim. Eğer büyüğünü çevirseydim
One shot.
iki yüz küsüre çevirecektim. Ardından da dört yüze çevirip alt, yani sekiz yüz elması eşdeğerlik bir şeyde iki kostümü bedavaya almış oldum. Ve yanındaki hediyeleri kendiniz gördünüz gözlerinizle.
When the crosshair.
Şöyle şuraya da biraz vuralım. Yani oynaması şu an çok zevkli oldu karakteri. Zaten Lesley'e bir hayranlığım vardı e, karakter olarak. Hasar olarak özellikle. Yani şu an hayranlığım bir tık daha arttı. İnanılmaz derecede güzel. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah sizlere de nasip olur Lesley Legend almak. Normalinden ilk çıktığından şu an çok çok daha uygun arkadaşlar. Ve yanındaki hediyeleri yani paha biçilemez. Alamayacağınız kostümleri, çarktan alamadığınız kostümleri buradan alma şansını yakalıyorsunuz.
One shot.
Ne haber? Kafasına kafasına vurdum onun. Ben ne bu ilde çıkıyorum acaba şu an buna? Hiçbir fikrim yok.
There's nowhere to once you're within my range.
Takılıyorum öyle. Sadece şu an of, efektlerin güzelliğiyle kendimi baş başa bıraktım. Kaptırdım kendimi. Abi sabah akşam oynayacağım.
Feel the rush when the crosshair's on you.
Fışık. Şu Turtle'ı da alalım.
There's nowhere to hide.
Evet, daha da fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Aldığım hediyeleri gördünüz. İnşallah sizler de alabilirsiniz. Mükemmel bir etkinlik, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.